Merhaba Rutkay Bey.
Merhaba. Getirdin mi? Çok güzel. Gel.
Hava çok sıcak. Belki bunalmışsınızdır diye soğuk çay yapayım dedim size.
Ne kadar ince düşüncelisin. Teşekkür ederim.
Bırakayım yanınıza da belki beğenirseniz. Afiyet olsun.
Otursana biraz.
Nasıl?
Otursana biraz konuşalım.
Oturayım.
Otur, çekinme.
Neler yapıyorsun mesela?
Çay yaptım. Başka nasıl?
Yani zevklerin var mı? Varsa neler? Nelerden hoşlanıyorsun? Kitap okur musun? Memnun musun buradan?
Allah razı olsun sizden de annenizden de.
Güzel.
Ben başka bir isteğiniz yoksa kalkayım.
Otur.
Gitmeyeyim mi? Oturayım.
Otur dedim. Yanımda kal. Teşekkürler Zehracığım.
Afiyet olsun beyefendi.
İyi okumalar Fidan. Neriman Hanımcığım bu ne güzellik böyle.
Hadi canım sen de. Dikiliciğine çay koyar mısın? Sen gidebilirsin.
Hiç yakışıyor mu?
Size yakışıyor mu anneciğim bir hizmetçiyle bu kadar uğraşmak? Kızı kıskanıyorsunuz diyeceğim artık.
Sen ne diyorsun?
Geldiği günden beri kızı azarlayıp duruyorsunuz anneciğim. Kız ne yaptı size?
Sen kendine mukayyet ol.
Neriman Hanım, sizin karşınızda çocuk yok. Ben bu yaşta kime nasıl davranacağımı size soracak değilim. Dokun dokun, korkma. Korkacak bir şey yok, dokunabilirsin.
Bu... E, oyuncak mı bu?
Hayır, gerçek.
Ölüm, ölüm, ölü yani.
Tabii. Hem de çok uzun süredir. Ama sevenleri onun kaybolup gitmesine razı olmamışlar. İçini temizleyip doldurup saklamışlar.
Niye?
İnsan böyle bir güzellik bulduğu zaman kaybolup gitmesine razı olmaz ki. Hep yanında olsun ister. Bakmaya doyamaz.
Beni çağırmışsınız.
Gel. Şu kuşları görüyor musun? Kızıl gerdan onlar. Sabahtan beri onları izliyorum. Bir kavga, bir kıyamet. Bu dal senin, bu dal benim. <laughs> Ufak tefekler ama öyle hırçın, öyle kindarlar ki. Gel.
Sen kendini çok akıllı zannediyorsun değil mi? Ben seni görüyorum. Senin her hareketini, her adımını biliyorum. Dudaklarının kıvrılışını, kirpiğinin ucunu görüyorum. Ben olacakları biliyorum. Ama sen nereye geldiğini hiç bilmiyorsun. Başına neler geleceğini hiç bilmiyorsun. Onun için bu sevinç, uçuş uçuş haller.
Ama Neriman Hanım...
Evet. Hiçbir şey söyle. Sen sadece haddini bil. Git.
Fidan. Başka peynir var mı?
Kalmadı, rengim bitti.
Annem geldi.
Bücürüm. Ne yapıyorsunuz bakalım, gel. Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Anne. Işıklar nerede?
Az kaldı gelecekler, merak etme.
Bak, Fidan bize makarna yaptı.
Ne diyorsun, ziyafet bu ya. Koş bitir hemen, koş koş.
Başka bir şey bulamadım da.
İyi yapmışsın.
Bir tabak koyayım sana da.
Yok ben yemem. İşe gitmeden önce bir duşa gireyim.
Oğlum sen bana bu gece hemen bulurum demedin mi? Şimdi neyin beklemesi bu?
Ya abicim ben de o iş. Bu akşam halledeceğim yemin ediyorum. Ama sende de hiç sabır yokmuş.
Senin sabrın ha. Benim işim acele dedim sana. Adam yerine koydum, laf anlattım.
Ya abicim sen bana güven. Benden sana yamuk olur mu? Abi bak bu geceye kadar benden haber bekle. İki gözüm önüme aksın bu akşam halledeceğim diyorum ya. Söz.
Senin yapacağın iş.
Kimle konuşuyorsun elli saattir ya? Hayır iyi ki bir buluştuk yani. Zaten birazdan işe gideceğim.
Aa, kızma prenses. İş telefonu bunlar. Keyfimizden konuşmuyoruz ki. Hem sevgilin geleceğimizi kurmak için çabalıyor burada. Kenarı ne kadar atsak kâr değil mi aşkım? Bu defa iş seni de ilgilendiriyor.
Ben ne alaka ya?
Güzelim. Bana bir konuda ufak bir yardım etmen gerekiyor. O ettiğin yardımla çok sağlam para indireceğiz.
Anne, sen ne zaman normal bir iş bulacaksın?
Kızım füze atsaydın.
Ne?
<clears throat> Diyorum ki çok yakın zamanda çok normal bir iş bulacağım. Tamam mı? Öpücük ver bakayım anne. Muah. Muah. Oh. Hadi iyi geceler, hadi.
Ben başlarındayım, merak etme.
Sağ ol Fidan ya. Vallahi yine söylüyorum. Seni bana Allah gönderdi. Hadi görüşürüz.
Efendim abi?
Daire kaç?
Efendim abi?
Lan neyin efendimi? Daire kaç?
Aa, o kadarını göremiyorlar abi.
Al. Ne? Ne ki bu?
Rutkay Bey giymeni istedi. Bir de bahçeye kahve götürecekmişsin. Kahvaltıdan önce.
Günaydın.
Günaydın. Elbise çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Da zahmet etmeseydiniz hiç.
Olur mu canım? Bitti mi çalı kuşu?
Hı hı.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Sonunda da hani Kamuran'la kavuştular ya.
Ama ondan önce Hayrullah Bey nasıl sahip çıktı Feride'ye? Kızı koruyup kolladı, evlendi. Dedikoduların önünü kesmek için değil mi?
Doğru.
Anneciğim günaydın.
Günaydın.
Erkencisiniz bugün.
Bu yeni moda mı böyle? Kahvaltıdan önce kahve.
Ee, ya bir değişiklik olsun istedim.
Bir emriniz var mı Neriman Hanım?
Bu da yeni moda herhalde. Hizmetçinin giyinip kuşanması.
Ben Rutkay Bey gönderince hani...
Evet, <laughs> Rutkay Bey de bedenini çok iyi bilmiş.
Anneciğim çalışanlarımızı o demode kıyafetlerden kurtarmanın zamanı gelmedi mi?
Değil mi? <laughs> E o zaman artık Zehra ile Hasan'a da birer takım hediye edersin.
Hay hay anneciğim ederim. Hatta isterseniz önce size hediye ederim.
Zehra,
E, efendim?
beni eve götür.
Fidan.
Ha abla buyur. Ne oldu? Söyle.
Kötü bir şey oldu ya. Ee, Neriman Hanım seni işten çıkarıyor.
Nasıl? Neden? Elbise yüzünden mi? Onu giydim diye mi kızdı? Ha? Ben şey yapıp gideyim, konuşayım, özür dileyeyim. Ayaklarına kapanayım, bir şey yapayım. Sen söyle abla bana, ne yapayım? Gideyim konuşayım, af dileyeyim. Olmaz mı?
Vallahi orasını bilmem. Sabaha toplansın gitsin dedi.
Ben nereye gideceğim ki? Abla ben biliyorsun git, gidecek yerim yok ki, nereye gideceğim?
Hasan abin sabah bırakır seni eğer istersen.
Nereye bırakacak? Abla sanki bilmiyorsun beni nereye bırakacak?
Erkenden hazır olmuş ol. Ee, oldu mu Fidan? Neriman Hanım kalkmadan.
Fidan, ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum.
Nasıl yani? Bana haber vermeden mi gidecektin? Benim niye haberim yok bu durumda?
Ben istemedim gitmeyi.
E o zaman ne oldu? Anladım ben. İçeri gir.
Ama
İçeri gir dedim. Doğruca odama çık, beni bekle. Hadi dedim.
Ah!
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz Neriman Hanım?
Ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Anneciğim size soruyorum. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Kuş kadar kızı kapının önüne koymak ne demek?
Neden bahsediyorsun sen?
Kovmuşsunuz kızcağızı. Üstelik bana haber verme zahmetine bile girmeden.
Evet. Kovdum. Beğenmedim, kovdum. Sana haber vermek zorunda değilim. Bu evdeki kararlar seni ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez? Yazık değil mi o kıza? Kızcağızın ne gidecek yeri var, ne sığınacak kimsesi var.
Bize ne? Bize mi düştü tasası?
Düştü, bana düştü.
Neymiş o? Sen hayır kurumu musun? Nereden çıktı bu kahramanlık?
Öyle mi oldu şimdi? Zamanında ben sizi kurtarmadım mı? Sizi en yakınınızdan, kendi babamdan, kocanızdan kurtarmadım mı? Korumadım mı? O zamanlarda ben sizin kahramanınız değil miydim anneciğim? Şimdi Fidan'ı koruyup kurtarmam mı size garip geldi?
Sen anneni o kızla aynı yerde mi tutuyorsun?
Siz ne dersiniz deyin anneciğim. Fidan bu konakta kalacak.
Ne sıfatla?
Çok yakında görürsünüz. Evleniyoruz.
Oley oley!
Ah ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Işıklar gelmiş bak.
Ah, tamam. Ee, hadi siz oturun, oturun kahvaltı hazırlayacağım ben şimdi.
Annem nerede? Niye yok?
Annen e, işi uzamıştır. Gelir birazdan, tamam?
Hmm. Geç kalmaz değil mi? Çünkü beni doğum gününe götürecek.
Yok kalmaz, dur. Bak annen arıyor zaten. Dur. Yasemin efendim.
Heh, Fidan nasılsınız? Rengin nasıl?
Annem mi annem mi?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Şey, ya benim işim biraz daha uzuyor da haber vereyim dedim. Bir de şarjım bitiyor, haberin olsun ulaşamazsam.
Parti söyle partiyi.
Yasemin, Rengin'in gideceği bir doğum günü partisi varmış herhalde. Onu bahsediyor sabahtan beri.
Ben onu unuttum ya. Kafa mı kaldı? Fidan bir Rengin'e verir misin telefonu?
Al annen seni istiyor.
Anne ne zaman geleceksin?
Ee, kızım biz bugün gidemiyoruz doğum gününe.
Ya nasıl ya? Hani söz vermiştin?
Biliyorum ama işim uzadı.
Ya zaten hiçbir yere gidemiyorum. Kreşe de gidemiyorum. Zaten hiç Burcu'yu da göremiyorum. Hep yalan söylüyorsun bana.
Rengin. Rengin.
Yasemin şimdi gitti o, ben aldım telefonu.
Çok mu ağlıyor?
Çok ağlıyor ya. İçli içli ağlıyor kız.
Tamam.